Kıymetli katılımcılarımız, değerli basın mensupları, hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Van Anne, Bebek ve Çocuk İhtiyaçları Fuarı'nın kapanış toplantısını gerçekleştiriyoruz. Daha önce bölgemizde gerçekleşmemiş bir organizasyon. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ilkini biz yedi on Ekim tarihleri arasında Van'da gerçekleştirdik. Halkımızdan ve katılımcı firmalarımızdan çok büyük teveccüh oldu. Yaklaşık altmış dört firmada yüz seksen marka sergilendi fuarımızda. Burada başta fuarımıza katılım gösteren değerli katılımcılarımıza, ana sponsorumuz Süerler Gruba, ortağım Şaban Bey'e ve değerli basın mensubuna herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başka konuşmak...
Değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepiniz anne, bebek, çocuk fuarını kapanışımıza hoş geldiniz. Tabii öncelikle bu fuarda emeği geçen başta Vali Bey'e, özellikle e, katılım sağlayarak e, fuarımıza şeref veren e, değerli Vali Bey'in eşine, burada emeği geçen sivil toplum örgütlerine, e, bu kentte hakikaten ciddi sıkıntılara rağmen e, istihdam yaratan ve bu kentte gerçekten katma değer sağlayan tüccarlarımıza, siz değerli basın mensuplarına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizler de tabii bu fuarın ana sponsoru olduk. Süerler Grup olarak bu kentte tabii yapılan her türlü etkinliğe, bu kentin değerini arttıracak, bu, de, bu kenti hissettirecek her türlü organizasyonda sürekli bulunduk ve bulunmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu kent bizim kentimiz ve gerçekten biz bu kenti değerlendirdiğimizde aslında küçük bir İstanbul. Denizi olan, tarihi olan, bölgenin kenti bir il ve biz gerçekten bu ilimizi hissettirmemiz lazım. Bunu da nasıl yapacağız? Tabii bu gibi güzel organizasyonlarla, bu gibi güzel çalışmalarla kentimizin bu güzellikleri insanlara hissettireceğiz ve gerçekten hak ettiği yerde yere gelmesi için tabii ciddi çabalar sarf edeceğiz. Bu konuda tabii ki biz Kadir Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli bir e, fuardı. Çünkü anne biliyorsunuz hepimizin en değerlisi. Bebek hakeza öyle, çocuk hakeza öyle. Bu anlamda da yapmış olduğu bu güzel çalışmadan dolayı kendisine de, ekibine de çok teşekkür ediyorum. Tabii bizler de ekibimizle birlikte fuar nasıl geçti bunun değerlendirmesini yaptım ve buna istinaden sizlere de bilgi vereceğim. Tabii bu konuda hakikaten daha önce ilimizde çok sayıda fuar yapıldı. Tabii her fuarın kendine göre bir değeri var, bir katma değeri var. Biz bunu tabii gerçekleştiren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Fakat bu fuar biraz daha farklıydı. Gerçekten bu fuar Firma olarak biz değerlendirdiğimizde ciddi bir katma değeri oldu. İnsanlar gerek mağazalarımıza uğradılar, gerek orada alışveriş yaptılar ve gerçekten çok verimli geçti. Biz bu konuda tabii tekrardan emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sizler de buraya teşrif ettiğiniz için hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Şeref verdiniz. İnşallah bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Van Büyükşehir Belediyesi Aile ve Kültür, Aile ve Kadın Hizmetleri Daire Başkanlığı adına Selma Hanım'a katılımlardan dolayı çok teşekkür ederiz. Hasan Bey'e katılımlardan ötürü çok teşekkür ederiz. Bazar Sanal Market adına Yasin Bey plaketini alıyor. Katılımlarından ötürü çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Bey'e çok teşekkür ediyoruz.